Arkadaşlar, bugünkü projemiz MITAP Inventor'dan acil durum numarası uygulaması. Öncelikle Screen 1'in tasarım kısmı. Şimdi blok kısmına geçiyorum. Screen 2'ye geçiyorum. Screen 2'nin tasarım kısmı. Blok kısmı. QR kodumu telefonuma daha önceden okutmuştum. Şimdi acil durum bilgi giriş ekranına giriyorum. Adımı giriyorum. Kan grubumu giriyorum. Acil durum telefon öylesine yazıyorum. Kaydet'e tıklıyorum. Geri diyorum. Screen 1'e tekrar geçiyor. Acil ilk yardımı seçince 112 çıkıyor. İtfaiyeyi seçince 110 çıkıyor. Polis imdatı seçince 155 çıkıyor. Telefona tıklayınca buradan telefonu seçip arayabiliyoruz. Bugünkü projem bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.